Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Fiora oynuyorum. Karşıma da Poppy var. Girdiğim rünü de ekranda görüyorsunuz. Yenilmez rünü aldım. Poppy tank bir şampiyon olduğu için yenilmez sayesinde çok rahat bir şekilde kesebileceğim. Fiora'ya Hortlağın pençesi de giriliyor. Ama ben adamı daha rahat kesmek için yenilmez aldım. Yani Hortlağın pençesi rünle az da olsa tanklaşmış oluyorsunuz. Bu maçta bir farklılık yapacağım. Muramana Fiora kasacağız. Normalde bu item çoğunlukla A D C'lere kasılıyor. Ama Fiora'ya kastığınız zaman da bayağı bir güçlü oluyor. Güzel vurdum. Tabii şu an minyonlar da bana vuruyor şu arkadan. Bir adamın zayıf noktasına vurup dürtmeniz lazım. Olmadı. Bir kere vurayım oraya. Vurup durmayacak. Ee, şu an kötü bir takasa girdim. Adam üstün çıktı. Bir de Poppy pasifi sayesinde beni dürtüyor. Ona fazla bir şey yapamıyorum. Bu şekilde. Hatta benim base'e gitmem gerekiyor galiba ya. Aldım. üçte olduğum için aldım. Yoksa ölecektim. Direkt geri çıkmam lazım. Evelynn geldi. Öldük. Yapacak bir şey yok buna. En azından bunu öleyim. Tamam, flash'ını aldım. Poppy'de kalmasın. Çok iyi. Doran kılıcıyla çizme aldım. Şu an takaslardan daha üstün çıkacağım. Adamda herhangi bir item yok. Muramana'nın ne işe yaradığını da söyleyeyim size. Bu itemi aldığınız zaman mananıza bağlı olarak size saldırı gücü veriyor. Ayrıca normal saldırınız ve yetenekleriniz mananızı tüketerek adama fazladan hasar veriyor. Zaten bunun olayı direkt bu ama çok fazla vuruyor. Yani aldığım zaman göreceksiniz. Güzel vurduk. Şimdi duvar kenarına geçemem. Adam bana stun atabilir. Q'sunu da yemedik. Poppy sürekli beni böyle dürtüyor. Aslında Doran kalkanı başlamam lazımdı. Güzel. Öldü. Q basmıyorum. Ölecek. Aldım seni. Poppy böyle Q attığı zaman da geri çıkın. Yani Q'su yerden ikinci defa vuruyor. Duvar kenarına geçmiyorum. Şu an zorlasam adamı kesebilirim. Ama altı olmaması lazım. Çok zorladım ya. W basamadım. Benim yaptığım gibi hata yapmayın. Böyle zorlamayın. Tanrıçanın gözyaşını aldım. Şuradan bir tane uzun kılıç alayım. Şimdi adam lane'i pushladı. Farmları kaçırmayacağım. Ama bu tarafa gidiyor. Hani ben gidersem şu an X P'de geri kalacağım. Ama gitmek zorundayız. En azından şu araba minyonu alıp öyle gideyim. Bizim Master midmiş, daha yeni gördüm. Geri vurayım. Tamam, ölmedi Master. Kill de bende kaldı. Çok iyi. Poppy item alamamış. Benden bana veren de Tiamat aldım. Şimdi bunu isteklemem lazım. İstekleme olayı da birimleri normal saldırı yaptığınız zaman ya da yetenek kullandığınız zaman bu steklenmeye başlıyor. Q atamıyorum. Böyle Poppy W açtığı zaman Q atarsanız duvarına çarpıyorsunuz. Oo, çok fazla vurdu ya.
Ama öldün. Bir şey yapamadı. Top lane'i pushladım. Şimdi adam ormana dönmem lazım. Evelynn'i kestiler zaten. Kaç stack olmuş? üç yüz doksan altı stack var. yedi yüz elli stack olduğu zaman Muramana'ya dönüşecek. on iki levelde olduk. Hemen aldım bunu. Bu geliyor. Hmm, Malzahar da geliyor. Çıkmak lazım ya, kötü oldu. Bende ulti yok. Öldüm. Buna bir şey yapamam ki ben. Güzel aldım. Hiç beklemiyordum bunu. Tabii şu an bu beni keser. W'm yok. Lee'sinde ulti var. Ölsün. Çok iyi. Bayağı bir kastım şu an. Şimdi topu ittirmeye de çıkacağım. Hmm, Evelynn geliyor. Nerede bu adam? Güzel kestim. Ulti de basamadı. Şu an bayağı bir kastım ya. Durduramayacaklar beni. Görünümü tekrardan fazla bahsetmedim. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Eğer merak ediyorsanız diğer videoda bakabilirsiniz. Onlarda detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi bunlar bana gelebilir. Adamın ormanına gireceğim. Şu kurtları da alayım. Gördü beni. Aldım bunu, güzel. Alt tarafta kestim son anda. Az da ölecektim. Şimdi Poppy geliyor. Hemen çıkmam lazım. Vahşi Hydra ile Merkür'ü bitirdim. Artık çok daha güçlüyüz. Adamlar bizi ezemeyecekler. Koridorda biraz kötü oynadım ama oyunun ortalarına doğru toparlamış oldum. Zaten nasıl oynamanız gerektiğini gördünüz. Yani oyun başında benim yaptığım gibi hataları yapmayın. Geliyorum. Kaç stack oldu? beş yüz altmış bir. Öldü bu. Ultiye gerek bile yok. Şu zayıf noktaya vurayım. Bir şey yapamadı. E, Fiora oynaması çok kolay. Zayıf noktaya vuruyorsunuz. Zaten adamın canı bayağı bir gidiyor. Üstümüzde de bu itemler olduğu için sürekli can çalıyoruz. Yani takaslardan direkt üstün çıkıyoruz. Zaten Fiora birebir de ezmek çok zor. Jax tarzı şampiyonlar ezebiliyor. O da E'sini düzgün atarsa. Bana veren de bir stacklenemedi. Kaç stack olmuş? altı yüz seksen bir. Bu itemi aldığınız zaman biraz stacklenmesi uzun sürüyor. Ama Muramana'ya dönüştüğü zaman da adamlar bir şey yapamıyorlar. Direkt eritiyorsunuz. Güzel, öldü bu. Sen de öleceksin. Ama Evelynn geldi. Çıkmak lazım. Şimdi geri çıkacağım. Bunda ulti falan vardır. Can çalalım. Kestin onu. Çok iyi. Bunları da keseriz. Pantheon geldi. Attım stun'ı. Kule altı girmek de sıkıntı ya. Beni de fırlattı. Ama fazla fırlatamadım.
Geliyorum, arkadan gireceğim. Kalkan da gitti. Zaten ultisi de yok. Güzel kestik. Üstümdeki mana veren de Muramana'ya dönüşmüş. Daha demin fark ettim. Ne vurma efektinin sesi farklıydı. Zaten şurada üstüme etkin olduğunu şuradan görebiliyorsunuz. Normal saldırı yaptığım zaman manamı tüketerek fazladan hasar veriyor. Adam yarı canını aldım direkt. Öldü. Hmm, ulti bastı. Flash kullanmak istemiyorum. Zaten öldü adam. Keseyim şuradan. Bir ultisi gitsin. Zaten salmış bunlar. Bunları keserim ya şu an. Ama işte Malzahar ultisi var. Fiora'da böyle stun yediği zaman direkt ölebiliyor. O yüzden W düzgün atmanız lazım. Stun atamadı. Güzel vurdum. Ben çıkalım. Hmm, bu sefer öldük galiba. E, öldün. Malzahar bıraktı seni. Malzahar'ın gitmesini bekledim. Kesemeyeceği belliydi zaten. Geldim geldim geldim. Keseriz onları ya. Senin ultin nasıl duruyordu? Bunu da kestik. Bu da bitti. Nerede bu? Aldım bunu da. Zaten Fiora normalde çok güçlü. Bu item sayesinde hepten güçleniyor. Üstümüzde ölümün dansı olduğu için de az da olsa tanklaşmış oluyoruz. Yani direkt erimiyorsunuz. Geliyorum. Öldü bu adam. Hmm, flash attı. Adamın direkt yarı canını aldım. Evelynn de keseriz. Q'm bile şu an çok fazla vuruyor. Adam öldü direkt. Ultimat yaptım. Flash'ım olsa şu an bunları keserim. Tek sıkıntı Malzahar. Tamam, öldü. Ultisinin bitmesi lazım. Bunu da aldım. Bu da öldü. Diğerleri nerede? Hmm, bizim adamı kesmişler. Tamam, o da öldü. Bitti maç. Bu kadar kill alacağımı beklemiyordum. Tabi adamlar saldığı için böyle oldu. Yani ciddi oynamadılar sonlarda. Bizim direkt bitirmemiz lazımdı. Şimdi bitireyim. Fiora'ya Muramana kastığım zaman ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Bayağı bir hasar attım sonlarda. Zaten ne kadar vurduğumu da şu an görüyorsunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz direkt kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.